Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. iki bin yirmi dört tayfa artık son iki gün sınava. iki gün sonra T Y T ve A Y T sınavlarına gireceksiniz. T Y T ve A Y T sınavlarında şimdiden canı gönülden en içten dileklerimle sizlere başarılar diliyorum. Çalıştınız, çabaladınız, elinizden gelen her şeyi gösterdiğinize inanıyorum. Ve bu arkadaşlar mutlaka kendilerine dikkat etsinler, başarıya bir şekilde ulaşacaklardır. Sınav sadece bir sınav. Unutmayın. Hayat sınavdan sonra yeni başlıyor ve daha farklı sınavlarla da yine karşı karşıya geleceksiniz. Ve üniversiteyi kazandığınızda çoğunuz şunu söyleyeceksiniz. Yani ilk sene veya ikinci sene içerisinde girdiğiniz sınavlar sonucunda keşke üniversite çalıştığım kadar lisede çalışmış olsaydım çok daha iyisini başarabilirdim diye kendinizle bu şekilde konuşacaksınız arkadaşlar. Bu bir son değil. Bu bir ilk değil. Bu yaşamın bir gereği, yaşamın bir sonucu. Tabii ki olmasaydı diyebilirdik. Ama ne yazık ki bir düzen var ve bu düzen içerisinde bu şekilde bir sistem devam ediyor. Ee, tabii ki adil mi değil mi bunu tartışırız ama şimdi bunun zamanı değil. Perşembe ve Cuma çok fazla derslerle artık alakalı olmayın. Kendinize dikkat edin. Günü aynı şekilde geçirin. Yani farklı bir gün gibi geçirmeyin. Sadece ya ne yapmak istiyorsanız onları yapmaya çalışın. Kendinizi bir rahatlatın biraz daha. Yani sınavın ilk on dakikası belki sizi biraz yoracaktır. Ama on dakikadan sonra eğer doğru yerden başladıysanız, on dakikadan sonra eğer iyi çalıştıysanız da ve sistemi iyi götürdüyseniz mutlaka başarılı olacağınıza ben canı gönülden inanıyorum. İlk on dakika biraz heyecan artacaktır. Ama on dakikadan sonra o heyecan yavaş yavaş düşecektir. Ve unutmayın, T Y T zaman, hiçbir zaman soru üzerinde bekleme yapmayın. Hemen geçin ve sonrasında kalan zamanda o soruya geri dönüp yaparsınız. Beynin bir kısmı o soruyla mutlaka haşır neşir olacaktır. Bundan korkmayan arkadaşlar. Ve ne diyebiliriz ki? Hepinize, hepinize başarılar. iki bin yirmi beş tayfa yine önümüzdeki aylardan itibaren yeni kitaplar, farklı kitaplarla karşınızda olacağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin. Bay bay.